Kıymetli Süleymanpaşalı hemşehrilerim ve değerli genç kardeşlerim. Bugün on dokuz Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı. Öncelikle başta Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere tüm silah arkadaşlarını rahmet ve minnetle anıyor. Atatürk'ün gençliğe armağan ettiği Gençlik ve Spor Bayramı'nızı canı gönülden kutluyorum. Değerli hemşehrilerim, millet olarak her yıl büyük bir coşkuyla kutladığımız bayramın bu yıl Kadir Gecesi'ne denk gelmesi ümit ediyorum ki milli ve manevi duygularımızı daha yoğun bir biçimde yaşamamıza vesile olacaktır. Bu duygularla aziz şehitlerimizi ve ebediyete göç etmiş kahraman gazilerimizi saygıyla anıyorum. Allah bu kutlu gecenin hürmetine rahmete kavuşmuş tüm sevdiklerimizin mekanlarını cennet eylesin. Bizleri de onlarla birlikte Peygamber Efendimiz'e cennetinde komşu eylesin diye dua ediyorum. Kıymetli hemşehrilerim, bugün bundan yüz bir yıl önce Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda Samsun'a ayak basarak milli mücadele ateşini yakışının yüz birinci yıl dönümünü kutluyoruz. Asırlar boyunca bağımsızlığından ve özgürlüğünden taviz vermemiş büyük milletimiz birlik ve beraberliğiyle her türlü zorluğun altından kalkmayı başarmıştır. Aziz milletimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarının önderliğinde aynı birlik ve beraberlik ruhu, vatan, bayrak ve bağımsızlık aşkıyla tüm dünyanın göz önünde Kurtuluş Savaşı'nı kazanarak binlerce yıl unutulmayacak, unutturulmayacak bir destana imza atmıştır. Sevgili gençler, tam da bu noktada atamıza kulak verelim istiyorum.
Geçen zamana nispetle daha çok çalışacağız. Daha az zamanda daha büyük işler başaracağız. Bunda da muvaffak olacağımıza şüphem yoktur. Çünkü Türk milletinin karakteri yüksektir. Türk milleti çalışkandır. Türk milleti zekidir.
Gençler, Atatürk diyor ki çok çalışarak milletimizi muasır medeniyetler seviyesinin üzerine çıkaracağız. Bunu da akıllı, çalışkan ve azimli milletimizin birlik ve beraberliğiyle başaracağız. Değerli genç kardeşlerim, hedeflerinizi büyük tutun. Çalışmaktan ve önünüze çıkan engelleri aşmak için mücadele etmekten asla vazgeçmeyin. İnanırsanız başaramayacağınız hiçbir şey yoktur. Değerli hemşehrilerim ve çok kıymetli gençler. Son yıllarda Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan liderliğindeki devletimizin Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün muasır medeniyetler seviyesinin üzerine çıkma hedefi doğrultusunda ülkemizde büyük adımlar attığına şahit oluyoruz.
Özellikle sağlıkta, milli savunmada, enerjide, sanayide ve teknolojide atılan adımlarla milletçe dışa bağımlılığın sonuna doğru gelindiğini görüyoruz. İnanıyorum ki önümüzdeki yıllar bu büyük milletin cansiperhane verdiği uğraşların karşılığını fazlasıyla göreceği yıllar olacaktır. İçinde bulunduğumuz pandemi günlerini çok yakında geride bırakarak çok daha güzel, çok daha ferah günlere hep birlikte ulaşacağız. Bundan hiç kimsenin kuşkusu olmasın. Kıymetli vatandaşlarım, değerli hemşehrilerim, devletimizin ülke genelindeki her alanda gerçekleştirdiği büyük yatırım ve atılım hamleleriyle ülkemizi tam bağımsız, büyük ve güçlü Türkiye hedefine ulaştırmak üzere atılan adımlara biz de şehrimizdeki yatırım, proje ve hizmetlerle destek vermeye çalışıyoruz. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün bize gösterdiği hedef doğrultusunda hükümetimizden ve Gazi Meclisimizin yüzüncü yılında Meclis Başkanlığı'nı yürüten Profesör Doktor Mustafa Şentop hocamızdan aldığımız güç ve siz değerli hemşehrilerimizin destekleriyle Süleymanpaşa'mızı ekolojik sanayi, endüstri, turizm, alternatif tarım, sağlık, spor ve kültür alanında öncelikle ilimizin, ardından tüm Trakya'nın ve sonrasında tüm Türkiye'nin gözde kentlerinden biri haline getirmek için var gücümüzle çalışıyoruz. Allah'ın izniyle bize olan güveninizi boşa çıkarmayacağız. Yükselen bir Süleymanpaşa, yükselen bir Tekirdağ, yükselen bir Türkiye için çok çalışacağız. Değerli hemşehrilerim, bir kez daha on dokuz Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı'nızı ve Kadir Gecenizi en içten dileklerimle kutluyorum. Son olarak da bu akşam yirmi bir otuzda Süleymanpaşa T V'de Pelin Çift'in moderatörlüğünde birbirinden kıymetli akademisyenlerimizin katılımıyla gerçekleştirilecek olan on dokuz Mayıs özel yayınımızı izlemeye davet ediyorum. Kalın sağlıcakla. Hayırlı bayramlarınız olsun.